Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah bu muazzam buluşmamızı en büyük hayırlara vesile kılsın. Mitingimiz hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Her şeyden önce bizleri böyle muazzam bir şekilde bağrına basan çok değerli Kahramanmaraşlılara hanımıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Kahramanmaraş biraz evvel de ifade edildiği üzere kendisine yakışanı yaptı. Edeler diyarı olduğunu, yiğitler diyarı olduğunu gösterdi ve on dört Mayıs'ta yapması gerekeni yaptı, vermesi gereken mesajı en güzel şekilde verdi elhamdülillah. Bundan dolayı da büyük bahtiyarlık duyuyoruz ve Kahramanmaraşlı kardeşlerimize, sizlere en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii ki bundan üç ay evvel yaşanan deprem, Cenab-ı Allah kaybettiğimiz canlarımıza gani gani rahmet eylesin. Onları şehitlik makamına kabul eylesin. Geride kalan yakınlarına onları şefaatçi eylesin. Yaralı kurtulan vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah acil şifalar ihsan eylesin. Bütün milletimizin ve vefat edenlerin yakınlarının başları sağ olsun. Cenab-ı Allah sabrı cemil ihsan eylesin ve bir daha bizleri böyle felaketlerle, böyle imtihanlarla Cenab-ı Allah sınamasın inşallah. İnşallah başta deprem bölgesi olmak üzere, Kahramanmaraş'ımız olmak üzere bütün ülkemizi ve milletimizi Cenab-ı Allah bir an evvel selamete çıkarsın. Millet olarak bir kez daha başımız sağ olsun, millet olarak bir kez daha geçmiş olsun.
Çok değerli Kahramanmaraşlılar, bölgeye depremin üzerinden üç buçuk ay geçtikten sonra geldik ve burada hem devletimizin gayretiyle hem Kadir Şinas, hayırsever, yardımsever milletimizin gayretiyle yaraların büyük bir hızla sarıldığını gördük ve bundan da bahtiyarlık duyduk. İnşallah başta devletimiz olmak üzere bütün milletimizin de desteği ve gayretiyle bu bölgede yaşam en kısa zamanda eski haline dönecek. Hatta inşallah eski halinden de daha güzel bir noktaya gelecektir. Buna olan inancımız tam. Millet olarak tek yürek olduk ve böyle büyük bir felaketin altından da omuz omuza, gönül gönüle, el ele vererek kalktık elhamdülillah. Cenab-ı Allah bununla geçmiş eylesin. Elbette ki biraz evvel de ifade ettiğim gibi on dört Mayıs'ta başta Kahramanmaraş olmak üzere, başta deprem bölgesindeki aziz milletimiz olmak üzere seksen beş milyon milletimiz sandık başına gitti, kendisine yakışanı yaptı ve Sayın Cumhurbaşkanımızı ciddi bir farkla birinci çıkardı. Cumhur İttifakımız da mecliste açık ara önde tamamladı elhamdülillah. Deprem bölgesindeki kardeşlerimiz başta olmak üzere aziz milletimiz Cumhur İttifakımızı bağrına bastı ve mecliste çoğunluğu büyük bir farkla Cumhur İttifakı'na teslim etti. Bundan dolayı büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Bu aziz millet bu ülkeyi tekrardan yirmi sekiz Şubat'ın karanlıklarına götürmek isteyenlere on dört Mayıs'ta geçit vermedi elhamdülillah. İnanç özgürlüğü alanındaki kazanımlarımızın kaybedilmesine müsaade etmedi elhamdülillah. Bu millet sekiz başlı bir yönetimin belirsizliğine, kaosuna, macerasına, bu ülkenin sürüklenmesine müsaade etmedi elhamdülillah. Yüzlerce yıllık hasretimiz olan Ayasofya Camii'mizi yeniden müze yapmak isteyenlere bu millet gereken cevabı on dört Mayıs'ta verdi elhamdülillah.
Okullardan din dersini kaldıracağız diyenlere, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kapatacağız diyenlere, L G B T'cilere destek olacağız diyenlere on dört Mayıs'ta gereken cevabı verdi. Şimdi inşallah yirmi sekiz Mayıs geliyor. Önümüzdeki hafta pazar günü bu aziz millet bir kez daha sandık başına gidecek ve orada yirmi sekiz Mayıs'ta da gerekeni yapacak. Sayın Cumhurbaşkanımızı rekor bir oyla yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçecek inşallah. Biz Kahramanmaraşlılara güveniyoruz. Biz aziz milletimizin ferasetine güveniyoruz. Dirayetine güveniyoruz. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte devletimiz kazanacak, milletimiz kazanacak, ülkemiz kazanacak, yeni nesillerimiz kazanacak inşallah. Şimdiden Kahramanmaraş'tan ilan ediyoruz ve diyoruz ki yirmi sekiz Mayıs zaferimiz hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra yeniden Büyük Türkiye yolunda, adil bir dünya yolunda inşallah milletimizle omuz omuza vererek hep birlikte çalışacağız ve inşallah bu hedeflere hep birlikte ulaşacağız Allah'ın izniyle. Bir kez daha bu muhteşem mitingimizin, buluşmamızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bir kez daha siz değerli Kahramanmaraşlılara en içten, en kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkürler ederim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.